Alırım. Ben gerçekten delikanlıyım yani.
Affedersiniz, özür dilerim. Aa, atamadım, kafanıza düştüm, özür dilerim.
Usta, iyi misin?
Polat Alemdar, iyi misiniz? Özür dilerim. İsteyerek yapmadım, yanlışlıkla üstünüze düştüm.
Aa, kafam. Ha, olamaz. Kuş kakasını yaptı.
Evet sayın seyirciler, son dakika. Polat Alemdar dedik, bağrımıza bastık. Ufacık çocuktan dayak yedi. Ve bu da yetmezmiş gibi kafasına kuş kakasını yaptı. Evet sayın seyirciler, Polat Alemdar artık havalı değil.
Usta, vuralım şunları usta.
Yürüyün beyler, gidiyoruz. O Arda beni el aleme rezil etti. Yürüyün. Kimse beni rezil edemez. Arda'ya bunun hesabını soracağım. Öldüreceğiz o Arda'yı. Yürüyün. Çabuk girelim şuraya. Hemen televizyonu açıp haberlere bakalım. Hakkımızda ne haberler yapıyorlar.
Evet sayın seyirciler, Polat Alemdar ufacık çocuktan dayak yedi.
Ulan Arda, el aleme beni rezil ettin.
Evet, şu anda yanımda Profesör Doktor Celal Hoca var. Hemen kameraları ona çeviriyoruz. Celal Hocam, ne olacak bu ülkenin hali? Yani şimdi bu Polat denilen herif mafya mı yoksa bir tuvalet mi belli değil. Kuş bile kafasına kakasını yapıyor. E biz o zaman buna Polat değil de Tuvalet Alemdar diyelim. Nasıl fikir? <laughs> Evet hocam, gerçekten komik olurdu. Tuvalet Alemdar diyelim bundan sonra ona.
Ulan Arda, bu yaptığını yanına bırakmayacağım oğlum. Herkes benimle dalga geçiyor.
Abi, Allah'ını seversen bir semte gidelim, bir iki delikanlı alalım. Tarayalım abi bunları, tarayalım.
Yürüyün beyler, gidiyoruz. O Arda'nın işi bitti şimdi. Takip edin beni. Hadi beyler, yürüyün.
Sen şu televizyondaki mafya değil misin?
Evet teyzeciğim, benim.
Ufacık çocuktan dayak yiyorsun, bir de bu şehri mi koruyacaksın? Seni terbiyesiz seni.
Teyzeler durun. Özür dilerim, durun.
Dayak yemeye. Ahlaksız adam.
Olamaz.
Gel buraya ahlaksız adam. Ufacık çocuktan dayak yiyor terbiyesiz herif.
Usta, ne yapacağız usta? Sokağa çıkamaz hale geldik.
Yapacağımız şey basit beyler. O Arda denilen çocuk bizi el aleme rezil etti. Eğer ki o Arda'yı öldürürsek herkes tekrardan bizimle gurur duyar.
Evet usta, bu gece öldürelim onu.
Öldürelim usta. Gece oldu. Son müşteri de çıksın, bakkalı kapatırım ben de. Evet beyefendi, bakkalımıza hoş geldiniz. Bu akşamın son müşterisi sizsiniz.
Aa, öyle mi? Ne kadar güzel.
Evet, elinizdekiler 50 TL.
Buyurun.
Tamamdır. Yine bekleriz, hoşça kalın. Evet, ben de bakkalı kapatayım artık. Son müşteri de çıktı.
İşte Abdülhey orada bakkaldan çıktı, gördün mü? Hadi hadi hemen gidip yakalayalım.
İş yerinin ihtiyaçları için aradığın tüm ürünler Zergo'da. Üye ol, aradıklarını bul, toplu alışverişlerde kazan. Yapı Kredi World Card'a özel, vade farksız peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla. Durma, Zergo'la.
Yazla tatile gazla, pikniğe mangala gazla. Çocuklar iki gün anneannede kalsın. Bodrum'a gazla, ormana kampa gazla, düğüne derneğe gazla. 100 oktanı doldur depoya.
Erol abi gazla.
Gazla, gazla, 100 oktan var ay gazla. Gazla, ay gazla, performans var ay gazla. Gazla, gazla, 100 oktan var ay gazla. Gazla, ay gazla, tasarruf var.
Aygaz en az 100 oktan garantisiyle yollarda. Sen de Aygaz 100 oktanla gazla.
100 oktan var Aygaz'da.
Beni görünce tanımasını severim. Aile gibi oluşumuzu severim.
Buyur Hüseyin amca.
Pirinç alacaktım da hangi pirinci alacağımı unuttum.
Seher abla hep efsane balda alır.
Hay yaşa be kızım. Kalbimiz sizinle.
Bize ne lazım bilişini severim. Bim bim bim, kalbim de benim bim bim.
Yazla tatile gazla, pikniğe mangala gazla. Çocuklar iki gün anneannede kalsın. Bodrum'a gazla, ormana kampa gazla, düğüne derneğe gazla. 100 oktanı doldur depoya.
Erol abi gazla.
Gazla, gazla, 100 oktan var ay gazla. Gazla, ay gazla, performans var ay gazla. Gazla, gazla, 100 oktan var ay gazla. Gazla, ay gazla, tasarruf var
Aygaz en az 100 oktan garantisiyle yollarda. Sen de Aygaz 100 oktanla gazla.
100 oktan var Aygaz'da.
İş yerinin ihtiyaçları için aradığın tüm ürünler Zergo'da. Üye ol, aradıklarını bul, toplu alışverişlerde kazan. Yapı Kredi World Card'a özel, vade farksız peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla. Durma, Zergo'la.
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
112 112 112.
Yakalayalım şunu, işte orada gidiyor. Hey sen.
Aa Memati Abdülley merhaba.
Polat Alemdar'ın selamı var.
Ne?
Gel buraya.
Hayır, bırakın beni.
Gidiyoruz.
Bırakın beni, hayır. Yardım edin, adam kaçırıyorlar, yardım edin.
Sen beni rezil ettin. Ben de seni öldüreceğim.
Hayır durun. Polat Alemdar vallahi bilerek yapmadım, isteyerek yapmadım.
Haberciler ve şehirdeki tüm insanlar senin yüzünden benimle dalga geçiyor.
Kafana düşmek istemedim. Biliyorsun ben örümcek adamım, ağ atıyordum ama atamadım işte, kafana düştüm.
Usta, sık usta kafasına, öldür şunu.
Güle güle.
Hayır.
Tutun şunu.
Gel buraya.
Hı, olamaz, yardım edin.
Gel buraya, kaçamazsın.
Durun. Hı, şuraya bak, bu Arda. Bırakın beni, alın bunu. İnanmıyorum. Merhaba haberciler. Harikasın Arda. Gururumuzsun Arda. Hemen bir röportaj yapalım seninle. Evet sayın seyirciler, şehrimizin yeni kahramanı Arda yanımda. Polat Alemdar ve ekibi artık yok. Şuraya bakın, Arda yine televizyonda. Yani benim için bu kolaydı, basitti yani. Polat Alemdar ve ekibini yenmekte ne var? Arda, izin ver sana şiir yazayım. Tabi buyurun, yazabilirsiniz şiir. Polat Alemdar oldu bir kütük. Arda'nın sıktığı şey Polat'ın ümük. Ateşimiz sönüyor, yok mu bir körük? Polat, Memati ve Abdülley artık bir sümük. <laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok güzel bir şiirdi bu. Vay be, gururlanmamak elde değil. Aslan oğlum benim.
Ah, gittiler. Bunun altında kalamayız beyler. Yürüyün gidiyoruz. Bize sümük dedi o haberci. Eve gidiyoruz silahları almaya, hadi yürüyün.
Sonra da haber merkezini basalım usta.
Evet, ilk önce o habercileri, sonra bizle dalga geçen herkesi öldüreceğiz. Yürüyün.
İşte geldim. Bizimkiler ne yapıyor acaba? Ailem ben geldim. Haberleri izlediniz mi?
Arda oğlum izlemez miyiz? Gurur duyduk seninle.
İşte şuraya bakın, devam ediyor.
Şu anda kayıtta mıyız arkadaşlar?
Evet evet, şu anda canlı yayındayız sunucu bey.
Tamam o zaman hemen devam ediyorum. Evet sayın seyirciler, izniniz olursa ben de Arda'ya bir şiir yazmak istiyorum.
İşte bir şiir daha okuyacaklar. Dur dur bakalım ne şiiri okuyacak.
Evet, şiirimi okumaya başlıyorum sayın seyirciler.
Ha, şuraya bakın. Haberciler şiir okumaya devam ediyor.
Polat ve ekibi oldu bir osuruk. Arda dövdü onları olduğu yerde oturup. Eşek gibi kaldınız. Ne oldu Polat'ın grup? Arda ne güzel dövdü sizi. Alın size şurup.
Ha, yeter! O habercileri öldüreceğiz. Yürüyün beyler, gidiyoruz.
<laughs> Ya bu son şiir ne güzeldi. Şurup falan uzattı.
Arda aşkım, Polat ve ekibi çok kızmıştır.
Evet sayın seyirciler, bir şiir daha okumak istiyorum. İsterseniz hemen okuyayım.
Ateş!
Aa! Olamaz, ne oluyor? Şuna bakın, sonucu vuruldu.
Evet, şimdi canlı yayında konuşma zamanı. Kıymetli dostlarım, bugün de söz verdiğimiz gibi kameraların karşısındayız. Ulan Arda, bir tripod bir kameraya yenileceksin.
Polat Alemdar konuşma yapıyor.
Şimdi yoklama zamanı. Lan, maaşı kadar gururu olan Baldi, burada mısın?
Aha, buradayım buradayım, evet.
Güzel. Lan çakma örümcek adam, sen de burada mısın?
İşte benden bahsediyor.
Sen de buradasın, güzel. Şimdi buradan çıkıp senin yanına geliyorum çakma örümcek adam. Gidip şu Arda'nın işini bitirelim, haydi bakalım.
Eyvah, buraya geliyor, ne yapacağız? Ya baba vallahi ben bu Polat Alemdar'a aslında bir şey yapmadım. Yanlışlıkla kafasına düştüm. O zamandan beri intikam almaya çalışıyor. Oğlum bu adam bizi öldürür vallahi. Evet baba, ben de korkuyorum. Eyvah, olamaz. Hayır.
İşte geldim Arda. Şimdi ne yapacaksın he?
Durun.
Beni bitirmeye çalıştın Arda. Gururumla oynadın. Herkesin içinde, habercilerin önünde kafama düştün.
Ya Polat Alemdar yanlışlıkla oldu diyorum. Aa, atamadım, senin kafana düştüm.
Yeter be! Siz kavga mı istiyorsunuz? O zaman gidiyoruz. İşte geldik. Kavga istiyorsanız burada kavga edin.
Ya burası neresi? Neredeyiz biz?
Evet Hüsamettin, iyi düşündün oğlum.
Evet baba. Kavgalarını bu boks ringinde yapsınlar.
Evet değerli izleyenler, iki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Bir tarafta İstanbul'un en büyük kabadayısı, dağların ayısı, yedi krallığın kurucusu, ejderhaların annesi, Bordo Bereli, kuzeyin sahibi, Kung Fu üstadı Polat Alemdar.
Bravo be, bravo. Helal olsun.
Diğer tarafta kendini örümcek sanan, elinden ağ atabilen, Hıyaroğlu Hıyar Arda.
Hop hemşerim, hıyaroğlu hıyar derken.
Yani lafın gelişi. Neyse, dövüş başlıyor. Evet, Polat Alemdar Arda'yı tuttu ve fırlattı. İnanılmaz. Arda da Polat da yerde kaldı.
Aa!
Şimdi Polat ve Arda kalktı ayağa, dövüşmeye devam ediyorlar, birbirlerini yumrukluyorlar. İnanılmaz bir maç oluyor. Sizce kazanan kim olur? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın, bir sonraki bölümü kaçırmayın.
Opet'te yok yok. Çünkü Opet'te boş yok. 1500 TL ve üzeri akaryakıt alışverişi yapan herkes 50, 250 veya 725 TL değerinde yakıt puan kazanıyor. Ayrıca kampanyaya katılan herkes 50 TL market puanı, 50 TL yıkama puanı ve seçili Opet cam suyu ürünlerinde %50 indirim fırsatını da anında yakalıyor. Siz de kazan yazıp boşluk bırakarak aktivasyonlu telefon numaranızı 6738'e gönderin veya Opet mobil uygulamasına gidin.